Güneş panelleriyle çalışan bir araç gündüz güneş ışığından elde ettiği enerjiyle bataryalarını şarj eder. Gece ise bataryasında depoladığı enerjiyi kullanarak hareket eder. Bu durum aşağıdaki enerji dönüşümlerinden hangisine örnektir diye sorulmuş. Güneşten gelen ışık enerjisi güneş panellerine çarptığında bu neye dönüşür? Önce elektrik enerjisine dönüşür. Daha sonra bunları ne yapıyoruz? Akülere, örneğin şöyle akülerimiz olsun. Akülerde biz bu elektrik enerjisini neye dönüştürüyoruz? Kimyasal enerjiye dönüştürüyoruz. Gece olduğunda bu kimyasal enerjiyi biz tekrar ne yaptık? Elektrik enerjisine çevirdik ve elektrik enerjisini de daha sonra ne yaptık? Hareket enerjisi yani kinetik ya da mekanik enerjiye çevirdik. Buna uyan seçeneğe baktığımızda E seçeneğinde önce ışık, daha sonra elektrik, daha sonra kimyasal, daha sonra tekrar elektrik ve en sonda hareket enerjisi yani mekanik enerjiye çevirmiş olduk. Bu yüzden cevabımız E seçeneği doğru seçenektir deriz.